Arkadaşlar bugün Ravza'nın kanalını benim ilk kanal olarak devamını çekiyoruz. Tabii de babam Ravza utan telefona hemen basıyoruz. Şöyle bir saniye. Gizli uygulamalara girdik. Roblox diyoruz. Hemen basıyoruz. Bu da şu an bana mesaj yazıyor. Geldim. Arkadaşlar size bir sorun var.
Senden alacağım intikamın acısını hiçbir şey hafifletemeyecek.
Bu ne? Ya bir saniye, sen ne yazmışsın? Abi size yazsan. Samet üstüne bak. Samet bende en çok hello bebek. Bir de gülüyor. Arkadaşlar bunu yaptığı ayıp değil mi ya? Çok ayıp değil mi ya? Siz olsaydınız yapar mıydınız? Evet diyene var tabi. Yakaladım sizi. Neyse. Şimdi yapsozda oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar ilk oyunumuz olan doğrusu oynuyoruz.
Dört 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 dört.
Sonra yapsa sen Noob Train oynamayı istiyor musun? Noob Train. Noob Train.
Ne?
Oynamayı istiyor musun bunu?
O ne?
Böyle kendi klonu oynuyorsun Noob'larda.
Hı hı.
Tamam, bunu oynuyoruz. İkincisi bu. Hadi öyküne düze basın. Bu arada yapsa da bir saate bir tane oyun oynadık. Onu da söyleyeyim. Doğrusu giyiyoruz. Giydik. Arkadaşlar kaçtan ben? Çok istiyorsunuz.
Açma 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 ya açma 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 açma.
Dur.
Ne ben sorum, açma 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 açma.
Arkadaşlar atıyorum.
Arkadaşlar eğer açarsa abone olmayın.
Tamam o zaman atmayayım.
<laughs>
Atayım ya. Hadi. Niye? Niye istemiyor? Doğru söyle.
Çünkü konuşmak istiyorum arkadaşlar. Ben de niye join olmadım?
Hey. Belki kanser olanlar var. Vallahi çok haklısın ha.
Ha.
Arkadaşlar çok özür dileyiz. Vallahi bilerekten yapmadım. Arkadaşlar adım hemen atlayımı yazıyorum buraya.
Samet neredesin?
Evet arkadaşlar. Burada yazıyor zaten. Atlayayım gerçek isim Samet Birban. Yani böyle ilk oyun olmuşsa giyiyorsa onu falan zaten. İkinci olan yani ben de şey gösteriyor ya. Şöyle hani ilk giydiğimde Puyo gösteriyor ya o.
Ana şey.
İkinci ismim zaten Puyo. Bunu göndereyim size o kadar istiyorsanız. Evet.
Arkadaşlar Samet'in yanındaki benim.
Biliyoruz. Yavza'nınkini de gösterelim. Yavza nerede? Yavza, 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 Yavza.
Satıyorum.
Yavza'nın hesaplarının ismini de yazalım.
Tatlı Ravza.
Yapsam mı?
Tatlış.
Yok. Öykünün annenin hesabındakini yazalım. Değil mi? Tamam.
Bu Roblox
İkincisi.
Ravza'ndır. Bu Roblox ismi arkadaşlar. Roblox.
Evet. Gerçek adı değil. Gerçek adı Ravza. Benim de Samet.
Kanalıma.
Arkadaşlar bunu gönderiyorum. Hazır mısınız?
Arkadaşlar kanalıma da arkadaşlar kanalıma
Bastım. Ravza sen de ne yaptı? Hadi. Ravza iki kişiliğe gel.
Arkadaşlar kanalımın ismi Tatlış Ravza.
Hadi gidelim. Ravza. Kanala abone olsunlar mı? Bir bakalım.
Olsunlar, olsunlar, olsunlar.
Arkadaşlar abone olun. Sizin için otele bindik.
Kanalıma abone, kanallarımıza abone
Düşüyor anahtar Allah'ım.
Küserim bak, küseriz bir daha çekmeyiz.
Harbiden. Allah Hüseyin sen çok ayıp yapıyorsunuz.
Küseriz ha, küseriz ha, küseriz.
Neyse arkadaşlar ben diğerleri gibi zorlamayacağım. Yani siz isterseniz abone olun. İsterseniz olmayın. Sadece hedefimiz 100 binle 1 milyon abone.
Yüreğinizden gelsin arkadaşlar.
Evet yani isteyen atsın isteyen atmasın yani biz ne istiyoruz arkadaşlar? Değil mi yaptı?
Anahtarı ben alayım mı?
Anahtarı sen al. Videodayız zaten. Alabilirsin. Lafsos men anahtarı aldın mı?
Al.
Aç kapıyı.
Aşırı sesim değişmiş. Hastayım diyor. Benim sesim böyle değil.
Bir öksür.
<coughs> İşittim.
Böyle.
İşittim.
Üşüttüm. Neyse sana bir şey demiyorum.
Aa arkadaşlar.
Gel.
Evet, dur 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 dur. Ölürsem senden bulurum.
Dost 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 dost. Dost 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 dost. Dost dost dost.
Ya sus.
Arkadaşlar Posablanta'ya da gelecek. Belki bilmem Yavza'ya da Posablanta indi. Pıs sesi geldi mi ya? Lan.
Ödüm kopuyor canavar gelecek diye.
Canavar mı geliyor? Canavar geliyor.
Öldüm.
Ne oluyor oğlum? Lan canavar gelmiyor gelmiyor korkma.
<laughs>
Bu zaten normal Allah'tan gelmiyorsa sen ölürdün.
Dolaba saklanmamıştım arkadaşlar.
Dolaba saklanmasan ölüyorum ben.
Biliyorum onu.
Ne oldu?
İlk defa. Aa, şuradan gidiyordu.
Kapı açıldı. Bekle bir kapı açılsın. Buraya değil.
Açıl lan kapı açıl.
Atıl lan. Ha atıldı gel gel gel. Eğil eğil.
Arkadaşlar siz de benimle oynamayı istiyorsan dediğiniz gibi ben her bildiğim gelenleri kabul ediyorum yani. Ben her bildiğim neyi?
Ben Ben de kabul ediyorum arkadaşlar.
Ben her bildiğim neyi kabul ettim bir saniye. Eyvah öldük.
Ödüm koptu. Ödüm koptu.
Öldük. Yusuf abi.
Arkadaşlar ödüm koptu.
Vefat. Arkadaşlar neyse galiba kalbi durdu. O zaman nasıl yaşıyor onu anlamadım. Ben tam dolap gördüğüm gibi arkadaşlar profil fotoğrafımı da atabiliyorum. Ya da atayım mı?
Videoda mı?
Ben de 200 like geldiğinde profil fotoğrafımı burada attım ve yaptığıyla gösterdim. Ve burada ekranı gösterdim onun telefondaki.
240 arkadaşlar.
250 hatta. Hadi bakalım.
Tamam. 250 o zaman. 260, 260.
250 olsun dayı.
Tamam. Arkadaşlar söylemiyoruz. Gönlünüzden, kalbinizden gelen.
Arkadaşlar size ikinci hesabımın da ismi var.
Ne oldu? Ne oldu?
Arkadaşlar benim bu arada hızlı arkadaşlar.
Fener ağlama yazdı. Sakın onu attı tamam mı? İkimizin de
Tamam.
tarih biliyor.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar önemli bir konuşma oldu da. Pardon. Arkadaşlar evet. Yavza'yla biz konuştuk.
Oynamadan suç geldi.
Duydum. Arkadaşlar Yavza su içmeye gitti. Ben size sohbette nasıl sesle konuşulur onu anlatacağım. Neyse öbüründe ben ayarlamaları yapıyorum.
Çinini devam ettirip adamın işine taş koyacak.
Emir abi geldiyse söyle burada yok, tamam.
Devanın hayatını kastedecek kadar canavarsın sen.
Efendim.
Emir abi geldiyse söyle Eren burada yok, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar özür dilerim, benim sesim böyle geliyor.
Ama seni almak için geri geleceğim. Seni burada bırakmayacağım.
Gelme gelme korkma. Arkadaşlar pınımı gösteremem maalesef.
Geldim.
Evet pınımı attım.
Kime attın?
Pın pın. Burada pınımı göstererek bittik demek.
Bu ne demek?
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Kapkara gözlerinde usanmıyorsam.
Bak Emir abi gelirse kıkınız çıkmasın.
Beni eve götür.
Söyleyin Eren burada yok.
Nerede gitti?
Oturmuş.
<clears throat> Kanatlarımda kara göz.
Evet arkadaşlar. Doğrusu giyiyoruz.
Ya ben dostum mal gibi bunu bekliyorum.
<laughs>
Benim üstüme bas.
Arkadaşlar size önemli bir duyurudan bahsedeceğim. Yaptığın ilk hesabını sadece açıklamaya koysam
Koysam koysam.
İlkini izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar benim kanalımın ismi Tatlı Ravza.
Ama bu salak tatlıdan sonra iki tane boşluk bırakmış. Bir tane değil. O yüzden yapsa yaptıktan sonra iki tane boşluk bırakmış. Ve ondan sonra bir saniye. Arkadaşlar bir saniye anladım. <coughs> Şimdi tatlı yazdıktan sonra bir tane boşluk yerine iki tane bırakmış. Çünkü bu bir tane yerine iki tane bıraktı yanlışlıkla. Ben gördüm söylemedim. Sonra yapsa yazdı iki taneden sonra. Üç tane olmasın, iki tane.
Yoksa başka birisi çıkıyor.
Evet. Belki sen de çıkarsın.
Aa cüce kan. Lan sen cüce kanısın.
Hadi gel. Hadi gel. Gel.
Sen cücesin.
Bakayım.
Ne? Evet tamam.
Ha ben böyleyim. Benim boyum böyle. Bekle ben skinimi değiştireceğim sana bundan sonra. İki kişi diye gel.
Beni oyundan attı.
Bekle ben başka bir tane kıyafet de geldim.
Hayır arkadaşlar bunu oynamayalım artık değil mi? Sıkıldık.
Evet birincimiz bitti. İkinci oyunu hazırlayan ben geliyorum. Skinimi aradım haberiniz olsun. Arkadaşlar biz oyunu bulduk. Skinimi değiştirdim. Eğer arama kısmına şey yaptığınızda bu skin gelirse bu benim demek. Bu arada Sefa bağırıyor. Ben duyduğum bu yoksa abla.
Mobilya.
Arkadaşlar Sefa da gelsin. Sefa konuş. Güzel oyna.
Ben.
Sefa konuş. Sefa heyecanlandı tabi. Konuşmayı artık tutamıyor kendisinde.
Oynamıyorsun. Sen konuşmak istiyorsan bir dakika.
Benim arkadaşlar bir saniye Yavza giysin oyuna. Çünkü bende hata veriyor Yavza oyna.
Sıfır girdiniz.
Evet.
Anne gel.
Bekle Yavza giysin.
Tamam.
Ay Yavza'nın zaten var.
Sen ve ben üstümü değiştireceğim. Ve ben üstümü değiştireceğim.
Ya. Yok.
Hadi gel.
Sana söyle. Ya dur.
Giy.
Sen bizi sattın. Sen bizi sattın, sen de bizi sattın.
Bunlar Robux.
Siz ikiniz bizi sattınız mı? Hemen getir telefonu, bize Roblox'u gidelim. Gidelim bunları şeyini bozar.
Sanki arkası koltuklar.
Ya ben olacağım.
Sen istersen var ya.
Ne oldu ki?
Ya ne yapıyorsun Enes? Git ya.
Yeniden düzeldi oğlum. Bunun nesi var ya? Ağlıyor.
Yerden ölecek.